Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımızı İkizler Burcu için kapattım. Bakalım İkizler Burcu için bu ayki falımızda neler çıkmış. Şöyle yavaşça bir açayım. <clears throat> Ben de bir göreyim. Sizler de bir görün. Şöyle yarım ay doğmuş. Bakın zaten sıkıntılar ötelenmiş. Bu ay böyle içinize böyle bir ferahlık doğacak sanırım. Dışa doğru taşan bir gözyaşınız çıktı. Geçmişte kalan herhangi bir şeyle ilgili böyle hala içinizde uhde kalmış bir şeyle ilgili küçük bir gözyaşı dökebilirsiniz ama ya uzun bir yola gideceksiniz, bunun planlarını yapacaksınız ya da uzun vadeli bir plan yapacaksınız. Böyle bayağı uzun, hani böyle bu ayı değil de bundan sonrakini de kapsayan bir plan çıkmış. Şimdi şurada böyle çok bariz insanlar çıkmış. Bakalım bunlar nelermiş. Şöyle bir bakalım. İkizler Burcu olarak İkizler Burcu inanılmaz Merkür gezegenleri ve çok iletişim gezegenidir ve inanılmaz iletişimi güçlü, sosyal, eğlenceli insanlardır İkizler Burcu. Bakalım bu ay onlar için neler geçecek. Bakın şöyle bir beli bükülmüş bir insan çıkmış. Hani böyle herhangi bir konuda artık böyle belinizin büküldüğünü, bu ay böyle yorulduğunuzda, hani bazen işler insanı daha yorar ya böyle. Aslında böyle yani hep yaptığımız işlerdir ama bizi daha çok yorduğunu hissedebiliriz. Belki de bu ay böyle sorumluluklarımız bile bize biraz daha ağır gelebilir. Biraz daha böyle yorabilir ama bakalım karşılıklı şurada iki kişi çıkmış. Bakın görebiliyor musunuz? Şurada iki kişi. Yani sürekli birileriyle iletişim içerisinde olacaksınız ki karşınıza iki kişi çıkacak. Bu iki kişi bence hayatınızda karşınıza alıp konuşacağınız iki kişi var. Şöyle diyelim, mesela ilişkiler konusunda bazıları için karşısına çıkacak iki kişi, iki şans olabilir. Mesela işte yalnız ve bekar birisinizdir. Karşınıza bu ay içerisinde iki kişi çıkabilir ve ikisiyle de görüşüp karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Ya da işte iş arayan bir ikizler burcuysanız karşınıza iki iş çıkabilir, iki iş görüşmesine gidebilirsiniz. Ailevi konularınızla ilgili iki kişiyle ayrı ayrı konuşmanız gerekebilir. Bu ay böyle iki kişiyle ayrı ayrı ama sanki böyle aynı iş, aynı konuyla ilgili konuşmanız ve karar vermeniz gereken bir ay olabilir sizin için. Karşınıza geçmiş iki kişiyle konuşuyorsunuz. Bunun haricinde bakalım, şöyle bir görmeye çalışalım. Bakın burada böyle bir şeyin üzerine çıkmış böyle ve çalışan hareket halinde 2-3 kişi var sanki. Bu bir aile olabilir. Ailece böyle bir etkinlik, bir sosyal aktivite, bir şeye katılabilirsiniz böyle. Bir yere gidebilirsiniz. Birlikte ortak bir zaman geçirebilirsiniz. Ailece geçirecek güzel bir vakit var sanki burada. Ya da 2-3 arkadaş da olabilir gerçi bu ama hani böyle tek başınıza değil de grup halinde katılacağınız bir ortamda ya da grup halinde gideceğiniz ya da ailece gideceğiniz bir yerde çok keyifli bir vakit geçirebilirsiniz.
Hoş bir sohbet, böyle hani herkesin güzel vakit geçirdiği, böyle üç kişinin ya da daha fazla da olabilir ama böyle birlikte hareket ettiği bir etkinlik olacak. Bu size iyi gelecek bence. Ailenizle ya da bazıları arkadaşlarıyla da olabilir. Bir bakalım burada neler çıkmış. Şurada böyle karşılıklı iki insan konuşuyor ama böyle ortasında da böyle mum ışığı gibi bir şey. Böyle hani daha romantik, daha güzel bir böyle ortam var. Sanki böyle eğer ki dediğim gibi yalnızsanız zaten karşınıza da iki kişi çıkabilir demiştik ya. Biriyle böyle çok güzel bir ortamda sohbet edeceksiniz. Hani bu biraz daha aşkvari, biraz daha duygusal. Hani yalnızsanız hayatınıza karşınıza çıkacak bir insan. Ama hayatınızda zaten biri varsa bu ay böyle hani daha romantik dakikalar, daha böyle yakınlaştığınız, keyif aldığınız, daha hoş bir ay geçirebilirsiniz bence. Böyle çok tatlı bir sohbet çıkmış. Hep böyle nedense bu ay böyle iletişim çıkmış sizde. Gerçekten normalde de İkizler Burcu'nun hep iletişim gezegenidir derim ya, ama hani böyle gerçekten de hep ikili, üçlü sohbetler, birileri, muhabbetler çıkmış. Bakalım. Burada böyle biri var, sanki böyle eğilmiş bir yerden bir şey sökmeye çalışıyor. Hani böyle zorlanıyor, eğilmiş ve böyle bir şeyi başarmaya çalışıyor. Hayatınızda zor olan ama başarmak için çok istediğiniz bir konu olabilir. Bu ay onun için fazlasıyla diretebilirsiniz. Böyle hani sanki eğilmiş yerden böyle bir demiri, bir şeyi sökmeye çalışan bir insan figürü var görebiliyorsanız. Bu bence İkizler Burcu'nun bu ayki şeyinde, gündeminde şey olabilir. Tuttuğunu koparan bir İkizler Burcu. Hani bırakmayacaksınız. Bir ilişkiyi mi düzeltmek istiyorsunuz ya da onarmak istiyorsunuz? Yani tutacaksınız ve halledeceksiniz bu işi. Ya da bir iş sahibi mi olmak istiyorsunuz? İş değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Ya bir yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Her neyse, bu böyle hani sanki tutacak ve çekeceksiniz, bırakmayacaksınız. Bu ay böyle daha direnen, daha böyle istediği şeylerin arkasında giden bir İkizler Burcu var bence. İstediğiniz yolda ilerleyebilecek gücü bulacaksınız kendinizde. Bazen hani cesaret edemeyiz ya, bazı şeyleri erteleriz, öteleriz. Kendimizle ilgili, ailemizle, işimizle ilgili yapmamız gerekenleri biliriz ama bir atalet vardır üzerimizde. Bu atalet dünyanın en kötü şeyi. Hani bir kitap okumuştum, bunu da önereyim. Her <laughs> videomda bu ara bir kitap öneriyorum ama çok güzel. Ataletini yen, hayatına bak mıydı? Ataleti yenmekle ilgili bir kitap. Şimdi tam da ismini hatırlayamadım. Ama inanılmaz güzel bir kitap. Herkesin yapması gerekenleri bildiğini, işte zayıflamak istiyorsunuz, yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Sağlıklı olmak istiyorsunuz, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ya da işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili, eğitiminizle ilgili yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Yapmanız gereken kalkıp çalışmak, kalkıp spor yapmak.
Daha iyi beslenmek, iletişimlerde daha iyi bir ilişki için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz ama atalet izin vermiyormuş. Bu bilinçaltımızda hani böyle attığımız, kodladığımız şeylerle direnirmişiz. Ama bu ataleti yenmek için bazı yöntemler var. Kitabı bence alın, okuyun, tavsiye ediyorum. Bu ay bence İkizler Burcu zaten çok zeki insanlardır. Çok çabuk empati kurabilir, çok çabuk her şeyi öğrenebilen ve öğrenmekten keyif alan insanlar. Bence bu ay böyle hani artık ataleti yeneceksiniz. Varsa üzerinizde böyle atalet, bunu atıp böyle direnen, istediğiniz yolda büyük mücadele eden bir İkizler Burcu olacaksınız ve tuttuğunuzu koparacaksınız. Bence çok güzel çıkmış. Umarım hani istediğiniz şeyler varsa hayallerinize kavuşmak için yapmanız gerekenleri yapın bu ay içerisinde. Yani burada ne çıkmış? Burada çok ilginç. Böyle sanki yatmış, böyle burnu yukarıda, hani böyle keyif yapan, burnu havada, böyle hani hiçbir şey takmayıp yatan, böyle etrafınızda biri olabilir. Bazen hani vardır ya, o bazıları böyle dünya umrunda değildir, böyle çok rahattır, ehli keyiftir. Etrafınızda sanki öyle bir insan var, böyle uzanmış, burnu da havada, hani yapması gerekenleri yapmasa da umrunda değil, takmıyor çünkü hiçbir şey. Böyle bir insana karşı böyle eğilmiş bakıyorsunuz. Yani hani etrafınızdaki birinin bu vurdum duymazlığı, bu böyle her şeyi boş vermişliği sizin ilginizi çekebilir, şaşırabilirsiniz. O kadar artık abartabilir ki bazı insanlar vardır öyle. Sorumluluklarını bilmez, yapması gerekenleri yapmaz. Hani böyle biri varsa etrafınızda böyle şaşkınlıkla onu izleyeceksiniz ve o hala böyle davranıyor sanki hani hiçbir şey umurunda değil gibi. İkizler Burcu da öyle değildir. Tam tersi, yapması gereken her şeyi yapar ama karar konusunda biraz zorluk çekersiniz. Karar verir sonra vazgeçebilirsiniz. O fikirler değiştiği için siz de bazen o zaman zorlanıyorsunuz genelde. Ama genel anlamıyla bence iletişimle ilgili çıkmış her şey. Güzel bir ay. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Bence güzel bir fal çıkmış ama tabağa da bakmak istiyorum. Çok pardon. Bakın burada bir böyle ayna gibi, hani böyle elde tutulan küçük aynalar var ya, küçük aynalardan çıkmış. Böyle ayna görünce falda ben genelde şey derim, yani ayna, genelde aynaya baktığımızda kendimizi görürüz ya. Bu ay kendinizi sorguladığınız bir ay geçirebilirsiniz. Hani böyle hayatınıza bakabilirsiniz, yani dışarıdan bakmak. Hani hayatınıza bazen böyle gerçekten Başka biri gibi kendinize ve yaptıklarınıza bakarsanız olaylar gözünüzde başkalaşmaya başlar çok ciddi boyutta. Farkındalığınız artar. Bu ay böyle kendinize dışarıdan bakacaksınız. Hatalarınızı görebilirsiniz. Kendi hatalarınızı, kendi iyi ve güzel yönlerinizi görebilirsiniz. Ama böyle size iyi gelecek biraz kendinizi sorguladığınız ve dediğim gibi dışarıdan başka biriymiş gibi kendinize bakabildiğiniz, daha böyle belki de realist olabildiğiniz kendinizle ilgili konularda bir ay olacak. Bu size iyi gelebilir. Dediğim gibi bazen işin içinde, olayların içerisindeyken kendimizi kaptırırız ve hep haklı görür insanoğlu. Ama bazen dışarıdan bakınca aslında burada yanlış yapıyormuşum, burada farklı, burada işte doğru diyebildiğimiz zamanlar var. Bu ay bence biraz daha her şeyi kendinizle ilgili gerçekleri, belki de yapmanız gerekenleri artık zamanı geldi. Hani adaleti yenileceksiniz ya, belki o yüzden ayna çıktı. Çünkü yapmanız gerekenleri de görebilirsiniz bu arada ve aa evet ben bunları yapmıyorum, niye yapmıyorum ki, bak aslında yapsam çok daha hızlı ilerler ve şöyle olabilir hayatım dediğiniz bir ay olacak belki de. Ayna bunu da yansıtıyor olabilir. Umarım öyle olur. Umarım sizin için hayatınızda yapmanız gerekenleri görebildiğiniz bir ay olur. İyi yorumlayalım, iyi olarak düşünerek bitirelim olumlu cümlelerle. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.